Evcil hayvanlarımızın ömrünü kısaltan ve belki de onları kaybetmemize neden olacak beş ölümcül hata. Evcil hayvanlar bizim bebeklerimizdir. Onları çocuklarımızdan ayrı tutmayız. Onları severiz, öperiz, sarılırız. Hatta dürüst olalım, bazen dışarıdayken de bir anda eve gidip onları sevme hissi uyanır içimizde. Onlar ailemizin birer ferdidir. Fakat ne yazık ki birçok birey evcil hayvanlarının bakımında onlara zarar verecek, hatta uzun vadede belki de onları kaybetmemize yol açacak birçok hata yapıyor. Tabii ki de hiçbirimiz evcil hayvanlarımızın zarar görmesini istemeyiz. Ama insanlar farkında olmadan veya yanlış bilgilendirildikleri için bu tarz hatalar yapabiliyorlar. Bu sebepten dolayı bu videoda evcil hayvanımıza bakarken yapmamız gerekenleri ve yapmamamız gereken şeyleri size beş bilgi halinde sunacağım. Videoya başlamadan önce yeni açtım bu kanalda bana destekçi olmak için aşağıdaki abone ol butonuna ve küçük zile basarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Birinci hata, banyo zamanını aksatmak veya yanlış duş aldırmak. Evcil hayvanımızın banyo yapması bir zorunluluktur. Köpeklerin yıkanma sıklığı hakkında genel görüş bir yıl içerisinde üç dört defa yıkamanın yeterli olacağı yönündedir. Birçok köpek sahibi köpeğini haftalık olarak şampuanla yıkamakta. Bir süre sonra şöyle şikayetler başlıyor. Köpeğimde kepeklenme başladı, tüyleri aşırı derecede dökülüyor, deri problemleri başladı gibisinden şikayetlerde bulunuyorlar. Köpek yıkarken kullandığımız şampuan tarzı materyaller insanlar içindir, köpekler için değil. Ve ayrıyetten köpeğimizin doğasına aykırı davrandığımız için bu tarz problemlerle karşılaşmamız gayet normal. Kedilere gelecek olursak, kediler bu problemi kendileri hallettiğinden dolayı kedileri yıkamamız şart değildir. Ama illa de yıkayacağım diyorsanız yılda bir veya iki defa yıkamanız kedinize zarar vermez. Ve ek bilgi olarak köpeğinizi yıkıyorsanız kafasını en son yıkamanız en doğrusu. Eğer kafasını erken yıkarsanız üşütme riski artar köpeğinizin. İkinci yanlış, ev hayvanınıza ev yemekleri vermek. Hayvanlara ev yemeği vermek oldukça yanlış bir şeydir. Çünkü ev yemeklerindeki yüksek şeker sebebiyle hayvanların kabız olması kaçınılmazdır. Aynı zamanda ev yemekleri yağlı, salçalı ve baharatlı yiyecekler olduklarından dolayı hayvanlar bu yiyecekleri sindiremez ve bunun sonucunda mide ve bağırsak problemleri ortaya çıkar. Ve ek olarak hayvanınızın masa başında durması ve yemek istemesi sırasında ev sahipleri genel olarak onlara yemek veriyorlar ve bu da hayvanların yemek yeme düzeninin bozulmasına sebep oluyor. Aslında hayvanınıza verdiğiniz her yemek hayvanınıza zarar vermiş oluyor. Bu videoda da tok evin aç kedisi sendromunu görebilirsiniz.
Seni gören seni aç bırakıyoruz zanneder ya. Yemek artı yemek ne demek? <laughs> Kız git. Manyak.
Bence karnı hiç aç değildi. Belki de bulaşığa yardımcı olmak istiyordu, bilemiyoruz. Üçüncü hata, plastik kap kullanmak. Birçok hayvan sahibi ucuzluğu ve dayanıklılığı sebebiyle plastik kapları tercih ediyor. Ama plastik kapların özellikle kedilere çok ciddi zararları var. Birçok kedinin plastiğe alerjisi vardır. Plastik kap kedilerde kedi aknesine sebebiyet oluşturuyor. İkinci sebebi ise plastik kaplar özellikleri nedeniyle bakteri üremesine çok uygun bir ortam hazırlıyor. Plastik kapları iyice yıkasanız bile bu bakterilerden kurtulamıyorsunuz. Çünkü temizlenmesi çok zor oluyor plastik kaplardan. Ve ek olarak köpekler mamalarını yerken bu plastik kapları ısırabiliyorlar ve bu da köpeklerin midesine gitme olasılığını doğuruyor. Plastik kapların yerine paslanmaz çelik ve seramikten oluşan mama kapları kullanabilirsiniz.
Dördüncü hata, evcil hayvanınıza yeterince ilgi göstermemek. Özellikle köpekler sürekli bizden ilgi beklerler çünkü insan dostu hayvanlardır. İlgi göstermemeniz halinde psikolojileri bozulabilir, saldırgan, itaatsiz ve korkak bir şekilde büyüyebilirler. Kedilerse köpeklere göre daha itaatsiz hayvanlar oldukları için ilgisiz gibi gözükebilir ama onların da sizin ilginize ihtiyacı var. O yüzden tüylü dostlarımızı asla yalnız bırakmamamız gerekiyor ve onlarla sürekli ilgilenmemiz gerekiyor. Hatta tatile gittiğimiz zaman onları evde yalnız bırakırken komşumuzdan rica edip bir iki günlüğüne evi ziyaret etmeleri evcil hayvanımızın ruh sağlığı için iyi olacaktır. Beşinci hata ise evcil hayvanımızı kısırlaştırmamak. Bilindiği üzere dişi kediler yılda üç defa doğum yapıyorlar. Bu da her doğumda kedinin sağlığının riske girmesi ve ömrünün daha kısa olması anlamına geliyor. Dişi kedilerin hayatları boyunca hiç doğum yapmamış olmaları onların ciddi bir avantajı oluyor. Eğer ki dişi kedinizi kısırlaştırırsanız onun yumurtalık, rahim ve meme kanserine yakalanma olasılığını en aza indirmiş oluyorsunuz. Ayrıca evcil hayvanımızı kısırlaştırarak onun evden kaçmasını, kavgalara karışmasını ve yaralanmasını önlemiş oluyoruz. Bu videonun size yardımcı olduğunu umuyorum. Eğer olduysa videoyu beğenebilir, abone olabilir ve bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.